Evet kardeşlerim, bu hafta hepinizin bildiği gibi artık Elçilerin İşleri bölümünü bakıyoruz. Bu hafta bakacağımız bölüm Elçilerin İşlerinde 3. bölüm 1'den 11'e kadar olan ayetler. Rabbin kelamında şöyle söylüyor. Bir gün Petrus'la Yuhanna saat 3'te dua vaktinde tapınağa çıkıyorlardı. O sırada doğuştan kötürüm olan bir adam tapınağın güzel kapı diye adlandırılan kapısına getiriyorlardı. Tapınağa girenlerden para dilenmesi için onu her gün getirip orada bırakırlardı. Tapınağa girmek üzere olan Petrus'la Yuhanna'yı gören adam kendilerinden sadaka istedi. Petrus'la Yuhanna ona dikkatle baktılar. Sonra Petrus, bize bak dedi. Adam onlardan bir şey alacağını umarak gözlerini onların üzerine dikti. Petrus, bende altın ve gümüş yok ama bende olanı sana veriyorum dedi. Nasıralı İsa Mesih'in adıyla yürü. Sonra onu sağ elinden kavrayıp kaldırdı. Adamın ayakları ve bilekleri o anda sapasağlam oldu. Sıçrayıp ayağa kalktı, yürümeye başladı. Yürüyüp sıçrayarak Tanrı'yı överek onlarla birlikte tapınağa girdi. Bütün halk onu yürüyüp Tanrı'yı övdüğünü gördü. Onun tapınağın güzel kapısında oturup para dilenen kişi olduğunu anlayınca ondaki değişiklik karşısında büyük bir hayret ve şaşkınlığa düştüler. Adam Petrus'la Yuhanna'yı bir türlü bırakmıyordu. Amin. Amin. Evet kardeşlerim, Elçilerin İşleri bölümüne bakacağız dedik. Ama Elçilerin İşleri bölümünü daha iyi anlamak için bu bölüme bakarken hep aklımızda tutmamız gereken bir şey var. O da şuydu, daha önce söylemiştik. Elçilerin İşleri bölümü kapanmamıştı. Ne olmuştu? Seninle, benimle, hayatımla Tanrı'nın müjdesi duyulmalı, Tanrı'nın kelamı insanlara öğretilmeliydi. Yani tamamen noktalanmamıştı. Hala devam eden bir kelam idi. Ve bu bölümü daha iyi anlayabilmek için 2 hafta önce vaaz ettiğimiz bölümü iyi hatırlamamız lazım. Rabbimiz İsa Mesih ne olmuştu? Çarmıha gerildi, öldü ve dirildi. Öğrencileriyle zaman geçirdi. Ondan sonra tam göğe alınacağı sırada öğrencilerine son bir buyruk vermişti, son bir emir vermişti. Gideceksiniz, Yeruşalim'de, Yahudiye'de, Samiriye'de benim müjdemi duyuracaksınız dedi. Öğrenciler bunu işitti ve İsa Mesih'in söylediği gibi kutsal ruhu aldılar, cesaretle doldular. Ve o sırada bir bayramdı. Dünyanın her tarafından gelen Dindar insanlara Petrus cesurca kalktı. Daha önce korkan Petrus şimdi cesaretle kalktı ve onlara İsa Mesih'in kurtarıcı olduğunu anlattı. İsa Mesih'in tek yol olduğunu anlattı. Beklenen kurtarıcının o olduğunu anlattı ve diyor ki o gün binlerce insan Mesih İsa'yı kabul etti. O kadar dindar oldukları halde. Ve ayetlere baktığımız zaman devam ediyordu. Ayet ne söylüyordu bize? Bakın okuyacağım. İmanlıların tümü bir arada bulunuyordu. Her şeyi ortaklaşa kullanıyorlardı. Mallarını, mülklerini satıyor ve bunun parasını herkese ihtiyacına göre dağıtıyorlardı. Her gün tapınakta toplanmaya devam eden imanlılar kendi evlerinde de ekmek bölüp içten bir sevinç ve sadakatle yemek yiyor ve Tanrı'yı övüyorlardı. Bütün halkın beğenisini kazanmışlardı. Rab de her gün yeni kurtulanları topluluğa katıyordu. Rabbin sözlerinden bu sözlerine baktığımız zaman en son 2 hafta önce vaaz ettiğimizde imanlıların hepsi Rabbin kelamına göre yaşıyorlardı. İmanlıların hepsi Rabbin kelamına göre gidip insanlara müjdeyi anlatıyordu. Ve Rab de onların bu sadakatinden dolayı kilisesini, evlerini güçlendiriyordu. Yeni kurtulanları kilisesine, topluluğa katıyordu. Luka başladı. Harika, kilise büyüyor diyor, kilise büyüyor diyor. Her gün yeni kurtulanlar kiliseye katılıyor diyor. Öğrenciler hepsi bir aradaydı. Hristiyanların hepsi bir aradaydı. Harika, ne kadar teşvik verici bir şey. Ama bu elçilerin işlerini yazan Luka denen kişi burada bir virgül koyuyor. Hiç alakası olmayan başka bir şey anlatmaya başlıyor bize. Bir perde gibi kesiyor. Kilise büyüyor, her şey çok iyi ama birdenbire çok farklı bir ortama bize götürüyor. Az önce Rabbin kelamını biz okuduk. Öğrencilerden iki tanesi dışarı çıktı. Rabbin buyurduğu gibi bir insana müjdeyi duyurmaya başladı diyor. Petrus ve Yuhanna diyor tapınağa gitti dediler diyor. Saat 3 civarıydı. Her zaman yaptıkları gibi. Ama bir problem var. Petrus ve Yuhanna niçin o tapınağa gitti? Onlar artık bir Yahudi değildi. Onlar artık bir Yahudilere göre ibadet yapmak zorunda değildi. Bunun cevabı çok açık. Onlar gidiyordu tapınağa Halkına doğruyu anlatıyordu. Halkına orada müjdeyi anlatıyorlardı. Onların da kurtulması için çaba gösteriyorlardı. Yani Petrus ve Yuhanna şunu yapmadı. Hamdolsun biz İsa'nın söylediği gibi müjdeyi insanlara duyurduk. Hamdolsun Rab söylediği gibi kilisemizi büyüttü. Bizim başkasına ne ihtiyacımız var ki? Zaten biz büyük bir topluluk olduk. Birbirimizi ziyaret ederiz. Birbirimizle oturur kalkarız, selamlaşırız, dua ederiz, kutsal kitap okuruz. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Gerçekten insan olunca bunu böyle yapabilirdi. Ama onlar başka bir şey yaptı. Her şeyi bıraktılar. Tamam, hamdolsun biz büyüdük, iyi bir kilise olduk. Ama biz yine de gidip İnsanlara müjdeyi duyurmamız lazım dediler ve çok zor bir yere gittiler. İnsanların kabul edemeyeceği bir yere gittiler. Yuhanna 10. bölüm 39. ayete bakarsak orada Mesih İsa tapınağa gitti. Kendisiyle ilgili ön bildiriyi, kendisinin Mesih olduğunu insanlara anlattı ve ayet diyor ki onu işitenler İsa'yı ele geçirip yok etmek istediler. İsa'ya bile bu kadar kötü davranmak isteyen insanlar o tapınakta o öğrencileri çok daha rahat öldürebilirlerdi. Öğrenciler bunu biliyordu ama yine de cesur oldular çünkü kutsal ruhu aldılar. Cesur oldular çünkü Rab onlara dedi ki sizi asla bırakmayacağım dedi ve gittiler o insanlara müjdeyi duyurmaya çalıştılar. Sadece kendi aralarındayken sevgi kelebekleri gibi sadece kilise içerisindeyken sarılıp ha o hamdolsun Rab seni bereketlesin, Rab sana esenlik versin deyip dışarıya çıktıklarında yanlış işler yapmadılar. Aksine dışarıdayken bile Rabbin kelamına sadık bir şekilde yaşadılar. Orada bir kötürüm bir adam gördüler. Onunla konuştular. Biraz sonra bakacağız. Yani bir Hristiyan, o zaman biz anlıyoruz ki her zaman her yerde insanlarla ilgilenmek zorunda. Sadece Aydın abi ve Yahya abi kendi aralarında konuşmak değil. Aksine başka başka insanlarla da konuşmak zorundadır. İsa Mesih'in 12 tane havarisi diyebilirdi ki biz sadece kendi içimizde konuşalım. Hayır, hiç öyle yapmadılar. Kutsal kitaba baktığımız zaman bugün diyor ki 2 tane öğrenci var diyor. Petrus ve Yuhanna. Diğer 10 tane öğrenci nerede? Onlar nerede? Eminim ki onlar da gittiler başka kişilere müjde duyurdular. Onlar da gittiler başka kişilere anlattılar. Anlattılar, anlattılar, anlattılar. 2000 yıl sonra senin ve benim bu müjdeyi duyabilmem için bir araç oldular. İşte Rab bunu bize yapmak istedi. O kutsal ruhu alan öğrenciler bunu yaptı. Neden? Çünkü kutsal ruhu almışlardı. Kutsal ruhu alan kişinin yapacağı şey odur. Sadece iki tane iyi Hristiyanın konuşması değil, iki tane Hristiyanın ayrı ayrı gidip insanlara müjdeyi duyurmasıdır kardeşlerim. İşte o 10 tane öğrenci de onun gibi dağılmışlardı insanların yanına. Rabbin söylediği gibi kelam diyor ki ne güzel diyor kardeşlerim bir araya gelmesi. Diyor ki bir araya geldiğiniz zaman ilahiler, mezmurlar söyleyin diyor. Eminim ki kutsal kitaba baktığımız zaman öğrendiğimize göre öğrencilerin hepsi bunu yaptılar. Ama o öğrenciler sadece orada oturup birbirleriyle ilgilenmediler. Bakın ayet ne söylüyor? Tekrar okuma bölümümüze gidiyoruz. Bir gün Petrus'la Yuhanna saat 3'te dua vaktinde tapınağa çıkıyorlardı. O sırada doğuştan kötürüm olan bir adam tapınağın güzel kapı diye adlandırılan kapısına getiriliyordu. Tapınağa girenlerden para dilenmesi için onu her gün getirip oraya bıraktılar diyor, bırakırlardı. Petrus ve Yuhanna topluluktan uzaklaşmış, sadece iki kişi kalmış, baş başalar. Kilisede değiller. Yanlarında o müjdeyi duyurup binlerce Hristiyan yok, dışarıdalar ve durup birisiyle konuşuyorlar, durup birisiyle ilgileniyorlar. Kiminle? O tapınağın kahiniyle değil, o tapınağın baş kahiniyle değil, sıradan, kötürüm, hiçbir insanın böyle konuşmak, ilgilenmek istemeyeceği tarzda bir insanla. Kötürüm bir adamla. Yani o adamla konuşmak hiç akıllıca bir şey değildi. Elçilerin İşleri 4. bölüme gelecek haftalarda baktığımız zaman o adam hakkında diyor ki 40 yaşındaydı. Yaşı da geçmiş, hayatı boyunca doğru düzgün bir şey yapmayan, o dönemde su sıkıntısı vardı. Normal insanlar bile banyo yapmakta zorlanırken o kötürüm adam kim nasıl banyo yapacak? Pis pis kokular geliyordu. Üstü başı yırtıktı ve dilenciydi. Ama Petrus ve Yuhanna orada durdu. O adamla ilgilenmek istedi. O adamın işi gerçekten çok zordu. Onunla kimse ilgilenmek istemeyecekti. Hatta Yahudiler de belki onu görüyordu. O adamla ilgilenmek hiç istemiyorlardı. Belki acıdıkları için ceplerinden birkaç küçük para atıyorlardı. Ama bizden uzaktır, al sana bunu. Çünkü zaten başka ne yapabilirlerdi ki? Kurtarıcıları mı vardı ki zaten başka? Kim ona yardım edebilecekti? Gerçek kurtarıcı Mesih'ti. Mesih'in ismi zaten ona o güçle kalk yürü dediğinde yürütebilecekti. Onlar Mesih'e inanmıyordu. Tek yapabilecekleri belki işlerini rahatlatmak için küçük bir sadaka atıp bizden uzak diyordu. Çünkü onların kültürüne göre, ayrıca biliyoruz ki biz kutsal kitapta bazı böyle hataları, bazı böyle sakatlıkları bir günahın bedeli olduğunu düşünüyorlardı. Nasıl bir günahın bedeli olduğunu düşünüyorlardı? Kutsal kitapta bizler biliyoruz, bir gün İsa'nın iki tane öğrencisi Yuhanna 9. bölüm 1 ve 2. bölümde şöyle söylüyor. İsa yolda giderken doğuştan kör bir adam gördü. Öğrenciler İsa'ya, Rabbi kim günah işledi de bu adam kör doğdu? Kendisi mi yoksa anne babası mı günah işledi? Yani o adam pisti, o adamın elbiseleri yırtıktı ve o adam dilenciydi. Hiç selam bile vermeye layık bir insan değildi. Hatta daha da ileriye gidiyor. Ayet diyor ki bazı Yahudiler o adama baktığında böyle görüyordu. Sanırım bu adam sakat olduğuna göre ya çok büyük bir günahkar ya da günahkar bir annenin babanın çocuğu. Onun için bununla hiç konuşmayalım. Onun için bununla hiç muhatap olmayalım diyen insanlar vardı. Onunla kimse ilgilenmiyordu. Onunla ilgilenen sadece iki tane insan vardı. Belki Petrus ve Yuhanna hayatları boyunca onu çok gördüler. O tapınağa giriyorlardı. O güzel kapı denen kapının olduğu tapınak şehir merkezindeydi. Eminim Petrus ve Yuhanna oradan çok girdiler. Eminim Petrus ve Yuhanna o adamı çok gördüler. Belki birkaç kuruş da para vermişlerdi. Ama kutsal ruhu aldıktan sonra Petrus ve Yuhanna o adamı gördüklerinde aynı şekilde düşünmediler. Daha farklı düşünmeye başladılar. O adamın ayakları kördü, biliyordu. Ama Petrus ve Yuhanna onun yürümesi anlamında görmedi. Petrus ve Yuhanna onun cennete giden ayaklarının kör olduğunu gördüler bu sefer. Onun için kendisine cennete giden bir ayak vermek istediler. İsa Mesih hakkında bahsettiler. Gerçekten kutsal ruhu aldıktan sonra bir insan diğer insanlara aynı şekilde bakmamaya başlar. Gerçekten kutsal ruhu aldıktan sonra bir insan bütün insanların kurtulması için ellerinden gelen her şeyi yapmak için çabalar. Aynı senin yaptığın gibi kutsal ruhu aldıktan sonra insanların müjdeyi duyurmak için elinden gelen çabayı gösterdiğin gibi. Tanrı hepimize o kutsal ruhu verdi değil mi? İman ettiğin gün hepsini alacaksınız dedi. Ve o adamın hayatına birazcık baktığımız zaman, onun hakkında da düşündüğümüz zaman o adam geliyordu, tam tapınağın kapısında duruyordu. İçeri girmiyordu. Zaten onun içeriye girmek için bir amacı yoktu. Onun tek ihtiyacı neydi? Birkaç kuruş para. Tapınağın kapısını kutsal bir yer olduğu için kullanmıyordu. Tapınağın kapısını sadece para kazanabileceği bir yer olarak kullanmak istiyordu. Tapınağın kapısına gelip oraya giren dindarlardan bir şey koparmak istiyordu. Bugün dünyada sizler değil ama bugün dünyada birçok insan da öyledir. O samimi imanlıların Samimiyetini kullanarak sadece birazcık para çalmak için, sadece kandırıp birazcık para koparmak için kullananlar vardır. Ama o gibi insanlar sadece kötürüm olarak orada kalırlar. Her gün, her gün, her gün o paraya ihtiyaç duyarlar. Ama gerçekten Rabbin sözlerine göre, o Rabbin öğrencilerinden işittiğine göre içeriye girerlerse ayağa kalkarlar ve coşarlar. Hiçbir şeye ihtiyaç olmazlar. Bugün yeryüzündeki birçok insan da böyledir. O adam gibi. Belki yürüyorlar ama aslında kötürümler, cennete gidemiyorlar. Her şeye ihtiyaçları var. Ama bugün dediğim gibi birçok insan da onlar kutsal ruhu aldığı halde diyor ki bana ne? Ben ne yapabilirim ki onun için? Petrus ve Yuhanna da öyle diyebilirlerdi. O bir kötürüm, o bir dilenci, o pis kokan bir insan. Bana ne? Ben içeriye girmem lazım. Ben aklı başında olan insanlara müjdeyi duyurmam lazım. Ama Tanrı dedi ki Petrus ve Yuhanna, Luka işte bunun için bir bölüm durdu. İlk başta baktığımızda neydi? Dindar insanlar gelmişti Yeruşalim'e, Petrus onlara müjdeyi duyurdu. Ama şimdi sıradan, dilenci, kimsenin beğenmeyeceği bir insanla durdu, konuştular. Belki insanlar onlar hakkında kötü şeyler düşünecekti ama onlar için önemli değildi. Onlar için önemli olan sadece Rabbin buyruğuydu. Ve dedik ya, kimse artık böyle şeylerle ilgilenmek istemiyorlar. Bana ne? Ben sadece kiliseye gitmek istiyorum, kilisedekilerle iyi bir ilişki kurmak istiyorum. Ama Tanrı diyor ki herkesi kurtarman gerekiyor. Bak Tanrı'nın yüreği insanların kurtulması için ne kadar acı çekiyor. Hezekiel peygamberde şöyle söylüyor 34. bölümde. Yiteni arayacak, yolunu şaşıranı geri getireceğim. Yaralının yarasını saracak, zayıfı güçlendireceğim. Ama semizlerle güçlüleri yok edeceğim, koyunlarımı adaletle güdeceğim. Tanrı'nın yüreğini görüyor muyuz? Diyor ki ben o yaralılarla ilgileneceğim. Diyor ki Gürsel abinin geçen hafta vaazında söylediği gibi ben o eziklerle, ben o günahkarlarla ilgileneceğim diyor. Rab böyle söylüyor. Biz gerçekten öyle yapıyor muyuz? Gerçekten o ezilmiş olanları kucaklamak için içimizde bir istek var mı? Yoksa onları bana ne deyip uzakta mı tutmak istiyoruz? Hatta kilisemize gelme. Kötü kötü kokarsın. Bak biraz sonra göreceğiz insanlar ne yapacak. Ve ayet devam ediyor bugünkü okuma parçamızda. Diyor ki 3. bölüm 3. ayet. Tapınağa girmek üzere olan Petrus'la Yuhanna'yı gören adam kendilerinden sadaka istedi.
Petrus, Yuhanna isimlerini belki bilmiyordu. Lütfen bana para ver. Lütfen bana para ver. Demedi ki beni al kilisenin içine götür, ben sonsuz hayatı alayım. O dedi ki bana para ver. Bana birkaç kuruş ver. Ve onun tek isteği oydu. Bana para ver. Ve Petrus ve Yuhanna tapınağın giriş kapısına geldi. Eski bir Yahudi oldukları için belki de daha önce oradan çok geçmişlerdi. O tapınağın kapısına geldi. Dedi ki bu sefer sana para vermeyeceğim. Bu sefer sana dedi bir şey vermeyeceğiz. Sana dedi başka bir şey vereceğiz. Senin ayakların kötürüm ama sen aslında cennete girecek ayakların yok. Sen düşünüyorsun belki ekmeğe ihtiyacın var ama senin aslında cennete gitmeye ihtiyacın var dedi. Ve dedi hiçbir şey vermeyeceğim sana. Petrus ve Yuhanna ona dikkatle baktılar. Sonra Petrus bize bak dedi. Adam onlardan bir şey alacağını umarak gözlerini onlara dikti. Petrus, bende altın ve gümüş yok ama bende olanı sana veriyorum dedi. Nasıralı İsa Mesih'in adıyla yürü dedi. Adamda yiyecek ekmek yok. Adamda yiyecek, yürüyecek ayak yok. Adamın istediği para ama Petrus ve Yuhanna dedi ki bizde o yok. Ama bizde olan çok daha önemli bir şey var. Çok daha kıymetli bir şey var. Dedi ki bizde olan İsa Mesih'tir. Bizde olan İsa Mesih'in bize vermiş olduğu güçtür. İsa Mesih'in adıyla yürü dedi. İsa Mesih'in adıyla kalk ve yürü. Bunu söyledi, harika. Hepimizin yaptığı gibi dualarımızı ediyoruz. Kardeşimize güç ver, kardeşimize yardım et, ona şifa ver. Ama Petrus ve Yuhanna farklı bir şey daha yaptı. O kadar iyi bir iman vardı ki, Rablerine o kadar güveniyordu ki, İsa Mesih'in adıyla kalk ve yürü dedi. Sonra kalktı, adamı elinden tuttu. Çünkü o biliyordu, Rabbe dua ettiği zaman şüphe etmiyordu. Rabbine iman ediyordu. İmanla onun yapacağını biliyordu. Şüphe etmedi. İsa Mesih'in adıyla kalk ve yürü dedi. Eğildi, onu yerden kaldırdı. Yani sadece işte belki Tanrı seni yürütürse iyi olur, ben senin için dua ettim ama bilemem demedi. Tanrı sana yapacak dedi. Büyük bir imanla ve adam diyor onu kaldırdı diyor. Elçilerin İşleri 3. bölüm 7. ayet. Bak ne söylüyor. Sonra onu sağ elinden kavrayıp kaldırdı. Adamın ayakları ve bilekleri o anda sapasağlam oldu. Rabbe şükrolsun. 40 yaşında adam hayatı boyunca yürümemiş, kötürüm. Ama adam ondan sonra Rabbin o kurtarıcı isminin gücünden sonra ayağa kalktı ve yürümeye başladı diyor. Bak ayet ne söylüyor? 3. bölüm 8. ayet. Sıçrayıp ayağa kalktı, yürümeye başladı. Sıçrayıp ayağa kalktı, yürümeye başladı. Ne büyük bir mucize değil mi? Rab yapar. Rabbin ismi güçlüdür. Her şeyden üstündür. Adamın sevincini bir kez düşünün. 40 yaşına kadar hayatınız boyunca hiç böyle durmadınız. Süründünüz, imkanı yok. Ama şimdi birdenbire ayağa kalktınız. Ne yapardınız? Ben olsam sanırım birazcık bağırırdım. Bu nasıl büyük bir olay, bu nasıl büyük bir mucize diye birazcık sevinçten mutluluk duyardım. Sonra kesinlikle bir pabuç almaya koşardım. Ayağımda terliğim yoktur. Üstüm başım yırtık. Hemen koşardım aileme haber vermek için. Görüyor musunuz ben yürümeye başladım artık diye. İlgilendiğim konu o olurdu. Ama adam farklı bir şey yapıyor. Ayet böyle söylüyor. Sıçrayıp ayağa kalktı, yürümeye başladı. Yürüyüp sıçrayarak, Tanrı'yı överek onlarla birlikte tapınağa girdi. 40 yıl boyunca hiç yürümemiş. Bir adam gelmiş, kalk yürü demiş. Kalkıp yürümeye başlamış. Ben o anda yürüdükten sonra sanırım tekrar bu büyü, tekrar bu mucize bozulur diye oradan uzaklaşırdım. Hemen karımın yanına giderdim. Ona haber verirdim. Annemin babamın yanına giderdim. Ama o adam kendisine o mucizeyi yapanın kim olduğunu bildiği için o iki tane öğrenciyi bırakmak istemiyor. Ona minnet duyuyor, ona saygı duyuyor, onlarla birlikte kalkıyor, tapınağa gidiyor. Diyor ki Allah'ı överek. Çok şükür kurtuldum demiyor. Kim bilir ne söylüyor. Tanrım sana teşekkür ederim. Tanrım sana minnetler duyuyorum. Bunu mu söyledi adam? Diyor ki ayet tapınağa girdi. Allah'ı överek diyor. Tanrı'yı överek. Ben de ondan daha büyük bir mucize buldum. Tanrı bana da aynı şekilde mucize yaptı. Belki ben kötürüm değildim, topal değildim. Ama ben %1000 günahkardım. Ama o kadar günahkar olduğum halde Tanrı bana dedi ki bugün sen benim adımla ötürü cennetliksin dedi. Senin günahlarını dedi bağışlandı dedi. Ben gerçekten o kadar yürekten ona tapınıyor muyum? Ben gerçekten ilahilerimde, ben gerçekten dualarımda ona o kadar büyük sevinç duyuyor muyum? Ya sen de günahkar mıydın? Tanrı seni o günahkar olduğun halde cennete götürdü mü? O zaman sen de yeterince onu övüyor musun bu topal adam gibi? Ve ayet diyor ki, devam ediyor. Bütün halk onu yürüyüp Tanrı'yı övdüğünü gördü. Onun tapınağın güzel kapısında oturup para dilenen kişi olduğunu anlayınca ondaki değişiklik karşısında büyük hayret ve şaşkınlığa düştüler. Adamı biliyorlardı 40 yıl boyunca, görmüşlerdi. Çok defa ona para da atmışlardı ama Şimdi bu ayaktaydı İsa'nın adıyla. Ve o dilenci ve o pis adam içeriye girdi, onu kovmadılar. Senin burada ne işin var demediler. Sadece ona hayran hayran baktılar. Bu nasıl olabilir? Gerçekten kilisemize böyle bir şey gelse biz ne yapardık? Ona biz de böyle Tanrı'yı övdüğü için yürekten mutluluk duyar mıydık? Ayet devam ediyor, son parça. Adam Petrus'ta Yuhanna'ya tutunuyordu diyor. Adam Petrus ve Yuhanna'yı bırakmak istemiyordu. Neden? Adam minnet duyuyordu. Çünkü adam o insanların, o öğrencilerin aracılığıyla şifa buldu. O öğrencilerin aracılığıyla güç buldu. Onun için adamı bırakmak istemiyordu. Hep onların yanında kalmak istiyordu. Ve Petrus ve Yuhanna acaba ne yaptı? Yani ben bunu birazcık düşündüğüm zaman aklıma hep şu geldi. Kiliseye insanlar geliyor. Onlara bir İncil veriyorum. Bir de DVD veriyorum. Tamam git artık. Ne yapabilirim ben sana? Bir İncil ve DVD verdim. Ama Petrus ve Yuhanna böyle yapmıyor sanki. Onlara diyor ki İsa Mesih kurtarıcıdır. İsa Mesih seni seviyor. Tamam mı? Tamam. Harika. Hadi bundan sonra da gel. Hala beni bırakma. Onu taşıyor. O daha yeni bir imanlı diyor. O daha yeni işitti diyor. Onun yükünü kendi omuzlarına alıyor. Sanki Tanrı'nın benim yükümü omuzlarına aldığı gibi. Tanrı'nın bana ve bize yaptığı gibi. O zaman biz de belki bugün düşünebiliriz. O zaman belki biz de bu hafta dua edebiliriz. Tanrım, ben zayıf gördüğün kim var? Kötürüm olan kim var? Bütün Samsun kötürüm gibi. İsa Mesih'e iman etmeyen her insan cennete gidecek ayakları yok. O zaman onlar da kötürüm. Tanrı beni acaba hangi topalın yanına göndermek istiyor müjdeyi duyurmak için? Ona müjdeyi duyurduktan sonra onu her zaman böyle Petrus ve Yuhanna gibi tutunması için onun yanında oluyor muyum? Onu teşvik ediyor muyum? Belki bunları düşünebiliriz bu hafta boyunca. Böyle birisi için hizmet edebiliriz. İşte İsa'nın öğrencileri bunu yaptı. Kutsal ruhu alan öğrenciler bunu yaptı. Luka o güzel her şey büyürken, kilise büyürken orada bir bölüm açmasının sebebi buydu. Bize anlatmak için. Sadece iyi olanlarla değil, sadece dindar olanlarla değil, sadece akıllı olanlarla değil. Hezekiel peygamberde söylediği gibi yaralılarla, dünyanın iyi görmediği insanları diyor ben kurtarmak istiyorum. O zaman dua edelim. Bu kurtulması gereken çok insan var bütün dünyada. Onlar da kurtulsun, onlar da ayağa kalksın ve cennete koşar adımlarla gitsin diye. Mesih İsa bunu yapar. Dua edelim kardeşlerim.
Yerin ve göğün yaratanı, her şeye gücü yeten babamız, Tanrımız ve Kralımız, sana teşekkür ediyoruz. Sen ya Rab, biz seni sevmezken sen bizleri sevdin. Biz seni aramazken sen bizleri gelip arayıp buldun. Sana hamd ediyoruz ve şükrediyoruz Kralımız İsa. Ve sana yalvarıyoruz Rab, hepimize sen kutsal ruhu, aynı kutsal ruhu verdin. Lütfen o kutsal ruhun bizden istediğinin ne olduğunu bildiğimiz halde yapmadığımız zaman bizleri uyandır yapmamız için. Ve sana hamd ediyoruz. Sen bu kadar samimi çocuklarınla müjdeyi duyurmaya çalıştığımız için. İsa'nın yüce adıyla. Amin.